Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nuri Saltan. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar koyunların yanından şöyle güzel bir açılış yapalım dedik sizlere. Bugün kalabalık bir ortam var. Koyunlara aşı yapıyoruz. Artık yavaş yavaş koyunların da hepsi memelemeye başladı. Nasipse doğumlarına bir ay kaldı. Türkiye'nin en ünlü çobanlarından Okan kardeşimiz de bugün bizlerle. Okan ne yapıyorsun?
İyi, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Arkadaşlar şöyle kafesleri görmüş olduğunuz gibi kenara çektik. Koyunları içeriye sıkıştırdık. Koyunlar artık ortalama olarak dört aylık gebe oldukları
Almadık mı
Yok yok.
için bugün e, uzun etkili
Bunu. Öyle dedi.
Tamam bu ademin mi?
Evet. İki buçuk.
Ha, bu.
vitaminlerimiz var.
Ya boyayı al gel boyayı.
Boyadık biz.
Boya da burada, boya da vardı.
Ana.
Nerede? Boya bu değil.
Şey motorun ebesinde.
Boyadık. Kırmızı boyadık.
Tamam.
Baba şortun çok güzelmiş ya.
Ee,
Nereden aldın?
içeriden, odada. <laughs>
Arkadaşlar artık koyunlar memelemeye başladı. Baba bir ay sonra doğumlarını gerçekleştirim artık bunlar.
Tabii tabii tabii. on beş gün sonra başlıyoruz.
on beş gün sonra doğum sezonu başlıyor mu?
He, başlıyor.
Öyle siyahmış boyayı.
Boyayı siyahadım çünkü koyunların üstünde mavi boya vardı ya.
Kırmızı alalım.
Karışmasın dedim. Arkadaşlar koyunlar dört aylık gebe olduğunda uzun etkili iğneye başlayabilirsiniz artık. Ee, bir vitamin iğnesi, bir lapremij atıyoruz değil mi bugün?
He.
beş gram lapremici, üç gram ademin.
İki buçuk. Adamı.
iki buçuk mu?
İki buçuk dedi kadın.
Okan sen iğne atmasını biliyor musun kardeşim?
Anlamam. Ben çoban olamadık da.
Çoban olamadım da.
Kema çobana.
<laughs>
Onu açmayacaktım onlar. Öbür günden açacaktım.
Ne? Hangiler?
Bunlar açtı. Bunlara at, bunlar iyi atar dedi kadın.
Hangiler?
Bu, bunlar ha, daha aynısı aynısı demiş tamam.
Ama tam uçları iyi, uç, uçları iyi, uçları iyi.
Ee, tamam.
Tamam getir uç.
Öyle dedi.
Uçları.
Bu iğnelerden iyi gider dedi. İnce, o, ondan ince dedi. Bu kadın dedi bunlar dedi.
Bu, bu uçlar. Aynı uç ya.
Aynı mu? Kalın bu ondan diyorum bu ince bak. O kalın gördün mü?
Hı hı. Ver onu da.
Ve kapaklarına takan bunu.
Tamam, bu ne?
Adem'in o.
Ademin o.
İki buçuk açacağız bunlara.
üç at ya.
Çek onu da, çek onu da çek.
Bir tane daha çek baba.
Evet.
Ee, iki tane iki tane yapalım.
İki tane iki tane yapalım.
İki tane lapramici, iki tane ademin. Birini atam hemen, birini boyalayayım.
Azılı olsun düz, anladın mı abi? Olmaz mı?
Ya onu sen burada çeki çekiyorsun.
Kim?
Burayı.
Olur.
Al bakalım. Aç kapıyı gir. Sen de oraya hiç girme.
Evet.
Sen çeki çeki be.
Biz boyayı da aldın mı oğlum?
Abi.
Tut elini.
Sen çeki çeki be şeyi. İğne.
Ha, beni iğneci mi yaptınız?
İğneci yaptı öyle iğneciliği. Aslan parçası.
<laughs> Arkadaşlar bakın bu da yazın güneş almış koyunlardan. Bunu da yeni aldığımız koyunlardan bir tanesi. Yazın güneş aldığı için bakın burnu sümük yapmış bunun da. Bunların da tedavisi devam ediyor. Bir tane kaldı herhalde değil mi baba? Başka yok.
Bir tane kaldı.
Boyadın mı?
Bu belli zaten.
Bu siyah.
Bu, onu da geçireceğiz şimdi. Attım bırak.
Aç bunu.
Labramici attı mı?
Ha, bırak bırak açma boyuyorsun ya.
Ya belli ya zaten o.
Ha. Bunu ben biliyorum zaten ya. Boya. Tamam.
Baba nasıl olur bu sene koyun sütü fiyatları?
otuz lira.
Koyun sütü otuz lira mı diyorsun?
otuz lira.
Kuzulu koyun ne olur bir iki ay sonra?
Hı?
Kuzulu koyun fiyatı ne olur bir iki ay sonra?
Bir iki ay sonra kuzulu koyun on lira.
on lira.
Tamam.
Okan bir de senin yorumunu alalım.
Aynı aynı.
Koyun sütü ne olur?
otuz olur.
Kuzulu koyun.
on olur.
Sen de kopyacısın ya. Kop kopya çekiyorsun babamdan.
Nereye kopacak oğlum bu? Harika.
<laughs>
O koyun da körpe ha.
He bu?
Koyun da körpe zaten.
O, o köşede o koyun. Ya bu alacak koyun at.
Ha onu atar.
Bunlar kalmazsa bu da. Kalmazsa koyun.
Geçen hafta yedili karma aşımızı vurduk. Ee, bu hafta da Adem'in ve Lapramici uygulaması yapıyoruz. Artık baba bir herhangi bir aşı programı kaldı mı?
Yok galiba bundan sonra yok.
Bundan sonra yok artık.
Bundan sonra yok. Böyle bırakacağız galiba. Doğuma bekleyeceğiz.
Doğuran koyuna yine beş gram lapramici atarız ama.
Bu göz, gö, koyunun gözü gitmiş.
Tabii.
Ha, bu koyunun gözü kör.
Evet. İsmail'den geliyor.
Aynen arkadaşlar, bu da yeni aldığımız koyunlardan bir tanesi. Gözü kör dedi adam, zaten söyledi ama diğer gözünde bir sorun yok. Bir sıkıntısı da yok yani, yaylımda falan kalmıyor.
Ee, yok hiç. Hiçbir sıkıntısı yok. Yavaş yavaş edeceğiz işte. İşimiz ne ya? İnatma geldik ya bunu.
Yaptığımızı yaparız biz. Tam baba.
He?
Yaptığımızı yaparız be. Yavaş yavaş.
Kara koçumuz vardı biliyorsunuz eski videolardan. Kara koç da gitti arkadaşlar, yerine Karagöz koç geldi.
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Baba kaç koyun oldu şimdi?
doksan küsur koyma ya.
doksan küsür.
Hı hı.
Hedefimiz zaten yüz dedik bu sene.
Yüz dedik.
doksana ulaştık. Bir on tane daha aldık mı? <laughs> yüzü tamamlarız.
Yüzü tamamlar.
Ya doğru, zor oluyor, zor.
Ne oldu?
Ya o...
Aa, öyle.
<laughs>
Baba Okan da diyor ben diyor kalabalık koyunu severim diyor.
He?
Eee.
yüz tane yüz elli tane oldu mu diyor daha iyi yayıyorum diyor.
Tabii ya, tabii.
Az geliyor gözümde az. altmış koyun yetmiş koyun az geliyor. Anladın?
Ee.
doksan mı Okan?
Az geliyor gözümüze.
Hala az mı geliyor?
Al. on koyun, on koyun tam yüz.
yüz tane seni tatmin eder mi?
Yeter.
Sağımda?
Oğlum boya, boyuyor mu?
Boyadım abi.
Okan sağımda zorluk çekmiyorum.
Soluk mu çekiliyor?
Sağımda, ha, saymak bir şey değil şimdi.
He?
Hadi iyi kötü yayıyoruz. Sağım ne olacak?
Sağ ben yaparım, sıkıntı yapma sen. Aslan parçası.
Ee, aslan parçası.
Anladın? Sıkıntıya sıkıntı koş.
Arkadaşlar biz koyunları elle sağdığımız için her gün sabah ve akşam olmak üzere günde iki kez sağılıyor koyunlar. Bu da biraz adamı yoruyor. Okan'ı yormuyor da bizi yoruyor.
Ben bacağım Mustafa değilim. Anladın mı? Ben bacağım Mustafa değilim.
Değilsin canım.
He, değilsin canım. He, doğru söylüyor. Aslan parçası.
Aslan parçası. Ben senin sağımına güveniyorum zaten canım.
Oo, Okan on numara sağımda baba.
Sağımına güveniyorum.
Sağımda hiç re yok. Kaç kilo sütümüz olur bu sene baba?
Valla yüz otuz.
yüz otuz yüz otuz beş öyle.
Biz öyle kararladık Okan'la.
He, öyle.
Aynen.
He, öyle kararladık.
yüz kilo.
Öyle kararladık. Bu
Bakalım.
Değil mi? He, he.
sopayı, sopayı sallarsanız olur.
Koyunlar iyi yayılırsa, merada iyi doyarsa akşam eve geldiğinde sütü döker Okan.
Abi iyi olursa abi. Ya dokuz yüz otuz yapar bu koyundan, anladın mı?
yüz otuzu
Yapar.
Damarlı zaten.
göbek attırız biz. yüz otuzu göbek attırız.
Ha. Kendimiz de atarız köpeğe, göbeğe ondan sonra.
<laughs> Vallahi yüz otuz kilo süt oldum ben de atarım her gün Okan
Yüzü bulur.
Ee, aç, aç, hepimiz açız da yiyen.
göbek. Her gün dört milyar. Her gün dört milyar.
Hepimiz bu.
Parasızlık canımıza geçti bizim.
Ee, para kazanırsa koyunlar biz de, bize de bununla bakalım.
He.
Tabii.
Hep, hep hazır, hep hazır.
Anladın mı? Hep az olmaz.
He.
Arkadaşlar yaklaşık olarak beş aydır koyunlardan hiçbir gelir elde etmiyoruz. Çünkü kuzu zamanı.
Hep hazır yiyorlar.
Ama nasip olursa artık koyunlar doğum yaptıktan sonra hem kuzulandan hem de sütünden gelir alacağız ama beş ayda gelir almayınca bir yerden biraz zor oluyor.
Gel gel buraya gel.
Değil mi Okan?
Evet.
Gala, abi gala.
Parayı da iyi tuttun mu, kenara koydun mu birikimini iyi yapacaksın.
İyi oğlum.
Yoksa yazın gelir yok, sıkıntı.
Gelir yok, hep cep, hep cep. Kışın oluyor bizde para.
Tabii.
Savun zaman oluyor.
<laughs>
Yazın yemece.
Yazın yemece.
Kışın oluyor bizde. Kışın, pa kışın parası sıkıntı değil. Öyle mi?
Tabii. Kuzu fiyatları da biraz geri gelmiş baba. iki yüz otuzlarda da geçen hafta iki yüzlere kadar ile gerilemiş.
Tamam, daha çıkar o.
Çıkar çıkar düşer de iner de.
Aynen.
Kış, kışın.
Aynı ufak altın gibi.
Tabii ufak altın gibi.
Kış, kışın, kışın.
Dolar gibi aynı, euro gibi.
Kışın çıkar. Hadi.
Değil mi? Süt eskiden üç lira dört lira süt veriyorduk eskiden. Doğru mu abi?
Tabii iki sene önce kaç paradı süt?
üç lira.
altı liradı.
yedi lirada, altı buçuk lirada süt veriyorduk mesela eskiden.
Şimdi otuz liraları konuşuyoruz.
Şimdi otuz lira. Yok piyasada hayvan yok zaten.
Evet.
Eskiden ufaklara göre kaç sürü oldu? sekiz sürü, on sürü oldu mesela, on beş sürü oldu eskiden.
Şimdi kaç sürü var? iki sürü var.
Abi iki sürü, üç sürü anca.
Arkadaşlar artık son koyunlar kaldı. Aşılama işlemi bitmiş bulunmaktadır diyebilir miyiz baba?
E işte bitmek üzere.
Bitmek üzere.
Eli kulağında. Ya. Çil koyun vardır Okan, bir kafası yerde.
Bakıyorum ama bakıyorum.
Ben bulurum şimdi onu. Sen.
Saklanır mı?
Saklanır.
Dışarıda da var baba bir koyun. Buna da atmadık değil mi? Boyaladığımız koyunları bakın görmüş olduğunuz gibi siyah boya veriyoruz.
Aha bak Okan.
Baba bak burada da var bir tane.
Sil işte.
Çil.
Ee,
Kaçan dişeye kaçan.
tut.
Bunu atmamışız.
Dişeye kaçan değil mi o?
Atmadık mı?
Okan ver boyayı.
Başka da zaten koyun kalmadı.
Bir tane dışarıda var.
Okan sıkı tut, bacağını kakarım yine.
Ka ka yatağım ben zaten.
Bir beş gram da Okan'a yap baba lapramici.
İyi oğlum.
<laughs> Bir de Adem'in yap biraz kilo alsın.
Ha?
Kilo aldım ben zaten, bak kiloya bak. Taş gibi oğlum.
Ha.
Doğru söylüyorsun.
Hadi.
Aldım. Abla yalamıyor bana.
Şöyle bir kontrol edelim hepsini.
Koçu tut Okan.
Hoca beş gram atak var mı?
yedi gram, yedi gram koça.
Yedi yat.
Hepsinin üstünde görmüş olduğunuz gibi siyah boyalar var. Bir tane dışarıda koyun var. üç beş tane de kuzu var burada. Kuzuları atmıyor zaten değil mi?
Oradan çaktırmadan öyle bacağından yakala kuzuyu koyunu.
Tamam ben yakalayacağım, o bende.
Bir daha çekeyim dur Okan.
Neden?
Adem'in de yapacağım bunu.
Beş alıyor ya. Yok ya. Daha kuralım yeter koçu.
iki gram at baba.
Ne?
Çok çok da atma.
Ne?
yedi gram at işte yani.
Yok, e, zaten öyle atıyor ya.
Tamam.
O on yapma.
Oha aman ha kodum.
Oğlum kuvvetli gel zaten bayılır mısın?
Hadi bırak.
Hadi yakala koyunu da.
Tamam bir tane de burada var işte.
Çaktırmadan yakala koyunu.
Bak bakalım öyle köşelerde falan var mı?
Karıştır bir karıştır istersen.
Yok ama çıkarken belli olunca. Yatama yelek.
Arkadaşlar sürüde üç beş tane de topal kuzu vardı. Yağ, çok yağmur yağdı.
Çok şey yapma olur mu hiç?
Yağmur yağdıktan sonra da hayvanların ayakları böyle topal oluyor.
Burası belli olur. Ha burası da bak.
Taş mı batmış?
Ne pıtarak.
Pıtrak mı? Domuz pıtrağı.
He. Bizim orada var karşıda şeyde yemişim.
Yaylım yerlerine gidiyor. Koyunlar meraya gidiyor. Meraya gittiği için de pıtrakla, dikenle, taşla böyle mücadele veriyoruz.
Ya bunları koş da çekeceksin abi, anladın mı?
Göz taşı değil mi?
Benzinden, benzinden.
Göz taşı, benzin. Şöyle bir yürüteceksin onları üstünde.
Yok. Temizleyin güzelce. Tuz, tuz yapacaksın, anladın mı içine? Yaksın.
Ne yapıyorsun sen ya Tuz Okan?
Ee, faydası var sonra öyle mi? Abi. Faydası var, yakıyor seni diyor.
Yakıyor da.
Mikrobunu komple öldürüyor. Aslan parçası.
Şu koyun mudu bu? Boynuzu batan yok değil.
Değil. O koyun odada.
Sağ bir şey yok bunlarda ya.
Hiçbir şey yok hayatlarında ya. Pıtrak işte.
Ya bir şey çıkmış da girmişler abi, ne dedi?
Hayır veren var onlara.
He?
Bak bak şunu şunu.
Bu.
Ha.
O daha topal.
Ne ön bacı bu?
O hepsinden topal.
Ya şişirme ya, baksana abi içinde şeyine.
Bir tane de boynuzu batan bir koyun var arkadaşlar. Gözüne gelmiş.
Bir tane testere bulun, testere.
Nerede, nerede, nerede? Okan tavuklar yaylımda.
He?
Tavuklar yaylımda diyorum.
Tavuklar kafasına göre.
Yağmur yağdı, hemen her yer yemyeşil olmaya başladı bile. İnşallah cumartesi ve perşembe günü tekrardan yağmur gösteriyor. Yağarsa süper olur hayvancılar için. Şöyle şimdi
Sadece bunu.
boynuzu batan bir koyun var.
Ya
Ha şurada bak arkadaşlar bak.
yaprakları olur, burada geçeceğim bunları.
Boynuzu görmüş olduğunuz gibi gözüne doğru gelmiş koyunun. Şimdi onu da bir testere yardımıyla. Baba telmel yok mu onun? Tel kesmez mi? Boynuzunu.
Ya abi derbes teli olsa ki keser filan teli.
A, motordan sökem.
Nereden sökeceğim motora? Motora sökülür mü deli misin sen? Manyak bu manyak çok geliyor para sanki.
Hiç ya. Sonra motordan söken diyor.
Al, alırız geliriz bir tane, onun acelesi yok.
Va va acelesi olmaz mı? Sökem, hayvanın gözüne girmiş. Okan Bey.
Kanatma bana, kanatma hiç.
Ne?
Hiç kanatma bana.
Ben atmadım, çıkar mı o?
Evet, atsın kendini o.
Kanacak şöyle bir pisliği akacak.
Bak.
Ya onlar, onlarda bir şey yok ya.
Ne çıktı?
Çöp çamur.
Ha, bir şey yok. Çama. Çomak sıkışmış.
Bunlar, bunlarda bir şey yok ki.
Dur kızım. Dur.
Varsa buralarda var. Ucunda yerlerde. Hı?
Ya burada kesiver.
Bakın.
Buradan kesmeyeceğim zaten de.
Bir dakika.
Uğraş. Vallahi bu burada.
Bu kesmez diyorum size onu.
Keser keser kesmez olur mu ya?
Keser ya.
Sen sıkı tut yeter.
Ama sıkmadık bayağı olsun yaptı da.
Ha olsun, hepsine sıkıldı ya. Aşı programı bitmiştir.
Hadi Semih Bey.
Geç.
Sıcak su koy, koy kaynat.
Geç.
Nescafe mi var?
Yava. Yava. Salep var, salep içeriz.
Sütlü mü Okan?
Sütlü.
Evet.
Uy- uykumuzu getirmesin.
Ya yettim mi geçelim mi?
Evet. Evet. Evet.
Ha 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 ha.
Tamam tamam abi.
Evet. Tut şunu.
Akşamüstü gelirken teli unutmayalım.
Tamam abi.
Baysal. Baysal daha yerine yeni alıştı arkadaşlar, biliyorsunuz. Yazın almıştık bunu. Yaklaşık olarak bir üç dört ay oluyor ama alan koruması süper. Koyun sevdası da süper.
Oturduk.
Sütlü salep içiyoruz.
Keyif yapıyoruz. Süt, süt keyfi yapıyoruz.
Ee, sütlü salep salep.
Sütlü kahvenin keyfi. Sütlü abi neyse.
Kahve deme.
Sütlü. Nescafe içiyorduk. Nescafe kalmadı elimizde. Bunu içiyoruz.
<laughs> Salep içiyoruz.
Salep içiyoruz.
Evet baba, şimdiki program ne?
Anacığım.
Şimdi artık yayılıma gideceğiz.
Yayılıma gideceğiz biraz sonra. Saat geliyor, vakit geliyor.
Vakit geliyor. Koyunlar yayılıma çıkacak.
Oyna önüme çıkar.
Havalar da sıcak gidiyor daha Okan.
Hava iyi.
İyi mi olur? Sıcak gidiyor. Mevsim normallerinin üstünde bu havalar.
Abi bu hava. Hava
Normalde havalar artık yirmi dereceye düşmesi lazımdı. on beş dereceye çıkması lazımdı.
düşer. on beş gün, on gün sonra düşer.
beş on gün sonra düşer mi?
Düşer.
Şimdi ne zaman sabah yaylımına başlayacağız biz?
Hava.
Daha doğru ya daha.
He? Bir ay
Daha yirmi gün.
Aralıkta, Aralıkta.
sonra başlarız herhalde.
yirmi gün. Öyle mi abi? yirmi gün. yirmi beş gün.
yirmi yirmi beş gün sonra artık sabahları çıkacak arkadaşlar koyunlar. Öğlen on iki gibi çıkıyor, akşam altı gibi geliyor değil mi Okan?
Öyle.
Sen sabahçı mı olacaksın, akşamcı mı?
Fark etmiyor.
Fark ederse kahrolayım diyor Okan.
Fark, fark edecek bu.
<laughs>
Es, efsane geri döndü arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Ee, ee,
Sıkıntı, sıkıntı varsa
Sopayı sallar. Deli çoban sopayı sallar ko koçlar.
<laughs> sıkıntı varsa
Anladın? Bir sıkıntının yerde sıkıntı olur zaten. Sıkıntının yerde sıkıntı varız. Biz varız zaten.
o kadar.
Sıkıntı yok.
<laughs> Nasipse de bir de hayvanla sağ salim doğurursa
Sağ salim süs zamanı iyi olur.
ee,
Kazası belası doğurtulan boş ver.
baba sana Kolombiya ceket hacım.
Al.
Koyun.
Paramız olsun yeter ki.
He, koyunları doğurduktan sonra sana orijinal Kolombiya ceket,
ee.
Tamam.
orijinal Kolombiya çizme.
Tamam.
Allah.
Parayı buldu demesinler bize ondan sonra. Biz iyiyiz böyle.
<laughs>
Anladın?
Cebil olalım be.
Se sebir ol, sebirlik yakışıyor bize.
Yok yine biraz üstümüze başımıza bakam ya.
Aa, aa, üstümüze bakarız. Boş be, öyle de olunca parayı buldu demesinler bize.
<laughs> Bir de sakal tıraşı Okan sana.
Öyle.
Bir saç sakal tıraşı ol artık.
Yok sakal.
Evet.
Bak kamerada bile yaşlı çıkıyorsun.
Doğru söylüyor. Yaşlı zaten hocam.
E olur mu, daha kaç
Ha,
Ya ya
yaşındasın?
Doce.
ya otuz üç yaşındayız ne olacak?
Ee, <laughs> bak babama bak.
Gençliğiz. Ee, o o o yaş o yaştan canı
Kaç yaşındasın baba?
elli dört.
gençleşiyor.
elli dört
elli dört.
Ya yaştan canı gençleşiyor.
yaşında çılın tırın.
Ne olacak?
Bizden de genç gösteriyor.
Yapacak. İhtiyacına gençleşiyoruz ya.
<laughs>
Yapma.
Ee,
Babam ne yaşıyor?
işte şeytan işte meydan.
Ya, aslan kafası gözü koç. Tetik düşer yeni başlar. Aslan parçalayı.
Çek sana bir çek. Artık koyunların meraya çıkma zamanı geldi arkadaşlar. Okan gözüme ışık tutma.
Gel.
<laughs> Baysal.
Tavşan gibi alıyorum seni böyle.
Ee, Baysal nasıl arkada?
Gel. Zaten yeni açılıyor da.
Vallahi Baysal koyuna gideceğim diye. Ha, diğer erkek diğer erkek köpeğe bağırıyormuş o.
Geliyor. Ha, onlar asım onlar. Onlar ceza bunlar asım onlar.
Asım. Arkadaşlar Baysal'ı salamıyoruz. Diğer köpekle beraber çok zıt gidiyorlar.
Beni gecekler oraya gidiyor.
Koca köpekle. Gel, gel kızım gel.
Gel. Gel.
Gel.
Gel. Gel. Gel.
Hava da artık yavaş yavaş kararmaya başladı.
Gel. Gel. Gel.
Okan, Lara nerede?
He?
Lara.
Bak hadi.
Heh, Lara da burada.
Gel. Gel.
Koyundan kalmaz bunlar.
Gel. Tamam.
Lara encekledi.
Gel.
Lara'nın yavrularını bakam çıkaracağız ormandan ama bir türlü nasip olmadı.
Gel. Bir tane kaldı.
Kaç tane yavrusu kaldı?
Bir tane.
Ne oldu diğer yavrulara ya?
Verdim.
Satıyor mu Okan yavruları?
Hepsini verdim.
Yavruları satıyor mu?
Sattım.
Kaça para?
Bilemiyor, bilemiyor.
Birer milyar mı?
He.
Oğlum birer milyara böyle köpek mi var?
Olmaz mı? Verdim. İşte dost, dostumuza verdik öyle isteyenlere.
Doğru söylüyorsun.
Ekmek parası çıksın.
Doğru söylüyorsun.
Ee, baksana anası da aynı anası gibi hepsi. Ne?
Kızım.
Gel.
Lara bana yirmi günlükken geldi Okan.
Tamam.
Şimdi beş yaşında.
Biliyorum.
yirmi günlükken ona ilk geldiğinde gözleri daha yeni açıldı.
Tamam biliyorum. Sen gözlük takıyordun o zaman.
Heh, ben de o zaman da gözlük vardı.
Tamam biliyorum.
Bak hepsini biliyorsun.
Tamam bil. Tamam biliyorum aslan parçası.
<laughs> Bilmediğin yok.
He. On sene ben sizin yanınızdayım. Biliyorum.
Doğru söylüyorsun.
He.
Arkadaşlar Okan'la biz zaten çok uzun zamandan beri tanışıyoruz.
He.
Hatta aynı okuldadık biz Ali Çetinkaya'da, hatırlıyor musun?
Evet. Ayşe'nin Ozan var oğlu.
Maşallah. Okan koyunlar tam bir sürü olmuş.
Ee, hoca.
Vallahi maşallah.
On koyun, on koyun yazdım buraya. On koyun önce tam sürüyü tam ya.
on tane daha mı yeter zaten.
Tam yüz tane. doksan tane koyun var efendim burada.
doksan tane var da Okan, bir tane daha köpek lazım bize.
Ne, ne yapacaksın köpek? Köpek ben varım yeter. Kokusundan bulurum ben onları.
Doğru söylüyorsun.
Ee, köpek gibi adamız biz.
Doğru söylüyorsun.
Yapacak pitbull köpeği gibiyiz.
Evet.
Ne yapıyor?
Şimdi saat altı altı buçuk civarı arkadaşlar. Saat kaça kadar yayacağız şimdi Okan?
On buçuk, on bire kadar, on buçuk kadar.
Aynen.
Onda geldim kapatacağım dokuzda de.
Aynen. on buçukta da ya. on birden dokuza geliyorsun sen de ya.
Abi değil o dokuz buçukta kapattım.
Aynen. Ondan sonra artık gece.
Gece saat birde ikide.
Allah da gelmiş buraya bak.
Allah Allah benim bizim komşunun.
He, Ali abinin. Şimdi artık yaylım zamanı. Bir iki saat, iki buçuk saat boyunca koyunlar şu an gebe diye arkadaşlar yaylım süreleri kısıtlı.
Evet.
Hayvanlar hemen doğuyor. Ama kuzuladıktan sonra
Kuzunun zaman devam sallama sopaya.
iki saatte doymaz.
İki saat değil, üç saat, dört saat ben süt şeyini yaptıracağım.
Evet.
Yayasın, iyi yayasın koyunu. Süt yaptırır.
Tabii.
Çocuklarına şey yapar, anladın mı? Çocuklarımıza süt verir.
Kuzuya da iyi bak ha.
Kuzuya da iyi bakar. Anladın mı? Önce böyle baksan da olur, bakmasan da olur bu koyunu.
Tabii. Şimdi yine iyi bakmakta fayda var Okan.
Evet.
Vallahi tam çobansın be.
Ne yapayım ben severim böyle karabalık koyunu.
<laughs>
Ben geldim onun yanına geçenlerde çok oldu. İki ay oldu. Onun koyunları oynatmış koyun gördüm böyle. Ben bu koyundan arkasında çobancılık yapamam dedi efendim.
altmış koyun az geldi Okan'a.
altmış koyun gözüme az geldi ne? Öbür gün çobanlığı yaparken yüz elli iki yüz tane koyun kullanıyordum ben zamanında. Ufaktan beri öyleyim ben anladın mı?
Aynen.
Gözüme az geliyor.
Geçen baktım koyunların hepsi az, az görünüyor. kırk tane kaldı mı yollarda? Koyun alamaya gitti bir kadar.
<laughs>
Böyle çok olunca bak böyle koyun iyi oluyor.
Aynen.
Hevesli oluyor.
Şimdi arkadaşlar Okan kalabalık koyun istiyor. Nuri dedi burada dedi altmış tane elli tane falan koyun vardı bizde o zaman.
elli tane var.
He, Nuri dedi biraz daha koyun alan bunların içine dedi. En azından dedi bir yüz tane yapam dedi. Sana da baksın bana da baksın bu koyunlar dedi.
Öyle.
Biz de gittik Okan'a güvendik. Yine kırk tane falan koyun almışızdır.
kırk beş tane.
kırk beş tane.
Evet.
Ee, yüzü tamamladık yani.
doksan tane koyun var burada. doksan tane koyun var burada dayı.
Tabii doksan tane koyun var. Yüzü tamamladık. Bakalım Allah nasip ederse bu sene sağıma gireceğiz Okan. Sağ, sağımda göreceğiz.
Sıkıntı yok. Ben bir saatte, bir saatte sabahımı koyunlara.
Verelim var.
Öttüm. Baban ne diyor? Ben sıkıntı yapmaz diyor sağımda diyor.
Tabii sıkıntı yapmaz. Pişt. Geç. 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 Hadi kızım. Geç.
Cem abi, afiyet olsun Cem abi.
Pişt.